Barış ben nasıl oldum sence lan? Ha? Nasıl oldum?
Bence şöyle olmuş olabilir Kemal. Şimdi senin valide bir gün evde böyle tam dekolteyle oturuyormuş. Peder de işten erken gelmiş, buna böyle gelişine bir...
Kalk kalk kalk. Kendine gel, kendine, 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 kendine gerizekalı kendine. Kıyafeti sordum salak, ne diyorsun?
Ay şimdi birden gözler böyle benim karardı gibi bir şey oldu.
Ha.
Ya oğlum ya, sen bana damat gibi olmuşsun lan.
Allah Allah! Ulan zaten damatız, manyak.
Kemal.
He baba.
Oğlum gelin kız nerede kaldı? Bir seslen istersen.
Tamam, nerede lan?
Ben bakayım, ben şey yaparım, siz hiç merak etmeyin. <laughs> Cazibe yenge. Hadi ama hadi, hazır olmadın mı sen ya?
Hazırlık geldik. Barış neynirsen?
Bıraksana kapıyı Kinyas.
Gerizekalı ne yapıyorsun? Bıraksana kapıyı açılsın.
<laughs> Vallahi bir şey yapmıyorum ben. Sıkışmaymış neymiş artık işte.
Bende de bir uyuşukluk oluyor böyle. Ha, ha, ha. Aman lan Amip. Kendi karımla tekrar evleniyorum dedi. Ben sana şimdi 100 görümlü mü vereceğim? Al.
Abiciğim kusura bakma, para yoksa kapı açılmadı.
İstersen ben vereyim.
Ah, yok, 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 baba, tamam tamam ben hallederim ya. Tamam. Öf öf. Al lan şu 10 lirayı, aç kapıyı hadi.
Bu ne abiciğim? Biz senden 100 görümlü istedik, 10 görümlü istemedik ki, bu ne ya?
Sana alttan tekmeyi bir çıkartırım, vallahi mahvederim seni ha gerizekalı. Al şunu al, ben sana sonra soracağım. Al lan aç kapıyı aç.
Tamam o zaman şimdi. O zaman son 2, 3, 4.
Cazibe.
Kemal.
Cazibe.
Kemal. Güzel olmuş ha.
Çok. Ya benim hayatımda gördüğüm en güzel ikinci gelinsin ha.
İkinci.
Ha.
İlki kimdi?
İyi ki de sensin tabii ki hayatım.
Ha. <laughs> Sağ olasın.
<laughs> Estağfurullah.
O vakti sen de benim belə gördüğüm ikinci yaraşıqlı damatsan.
Yaraşıklı mı? Birincisi kim ki?
Prens William. <laughs> Düğün zarafatı, gül.
<laughs>
O zaman hadi bakalım. Genç çiftlerin ilk danslarını şey yapsınlar bakalım. Şişt, hadi lan.
Tamam lan tamam.
Hadi hadi.
Deve.
İlk değilsen bile canım son kalacaksın. Aldım her nefes gibi içime dolacaksın. Belki benimle, belki de bensiz kalıp ağlayacaksın. Ama gün gelecek sonsuza kadar yanımda olacaksın. Yana yana canım sana geliyorum. Her şeyinle bak senin oluyorum. Aşığım adım gibi biliyorum. Ele inat, ele inat. Sonunu bile bile sana deli oldum ah. İçime sine sine kollarına geldim bak. Kıskanan olur, sen onları bırak, ele inat. Sonunu bile bile sana deli oldum ah. İçime sine sine kollarına geldim bak. Kıskanan olur, sen onları bırak, ele inat.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.